Selamlar bropalar. Şimdi size bir video izleteceğim ve videonun sonrasında videoda yaptığım disintegration efektini nasıl yaptığımı eğitim videosu olarak izleteceğim bropalar. Şimdi hemen videomuzu izleyelim, sonra eğitime geçelim.
Abi duydun mu? Etin kilosu Avrupa'da 10,5 euroymuş.
Ne var bunda?
Nasıl ne var abi? Çok ucuz.
Oğlum 10,5 euro diyorsun. Çarp 9'la. Türkiye'de daha ucuz. Ah. Ah. Ah.
Selamlar bropalar, tekrardan tekrardan merhaba. Şimdi size dünyanın en klişe tutorialını çekeceğim. Çünkü parçalanarak böyle partiküllere bölünme efekti After Effects'teki en klişe efekti olabilir. Çünkü bir tane tutorial var, 5 milyon 6 milyon falan izlenmiş. Ama yine de ne gariptir ki benden halen isteniyor bu efekt. Şimdi sizlere disintegration efektini nasıl yapacağız göstereceğiz. Tabi biraz daha bir tık farklı yapacağız. Sizler için dedim ki ben bu efekti çekeceğim ama bunun için benim yeşil perdeye veya mavi perdeye ihtiyacım var dedim. Ama malumunuz ki Kars'tayım. <laughs> Ne yeşil perde bulabildim, ne mavi perde bulabildim, ne de evime green box yani yeşil perde yaptırabildim.
Biraderlerim, bropalarım, katıl butonuna abone olan ve Twitch'ten abone olan arkadaşlara sözüm vardı. Proje dosyaları paylaşma diye uzun zamandır hiçbir şey paylaşmıyordum. Ben de dedim ki şimdi hemen bir video çekeyim. Şu an kullanacağım video olan ham görüntüm var ya, bu şey yapmadım, efekt yapmadım. Onu da katıl abonelerimle ve Twitch'ten abone olan arkadaşlarla paylaşacağım. Böyle proje dosyası olarak değil de ham görüntüyü vereceğim. Siz de deneyin diye. Bu şekilde de proje dosyası paylaşmasam bile en azından size bir ham görüntü vermiş olayım kankiler. Şimdi videoya devam edelim.
Ben de bir tane çadır buldum böyle bir tane. Kars'ta gezerken stadyum var. Stadyumun içerisinde çadır gördüm, dedim tamam lan ben bunu kullanırım dedim ve gittim çadırın önünde çektim. Onu bir green box olarak yani blue screen olarak kullanacağız bir manada. Şimdi çok uzatmak istemiyorum ama bir duyuru yapmak zorundayım. Forum.spunkram açıldı kankiler. Bu forum.spunkram video editörler için düzenlediğimiz, ya onun için açtığımız bir forum. Bu foruma kayıt oluyorsunuz. Tamamen ücretsiz. İçerisinde biraderlerimiz sorunlarını yazıyor, yardımcı oluyoruz. Siz sorunlarınızı yazıyorsunuz, yardımcı oluyoruz. Proje dosyaları paylaşıyoruz, pluginler paylaşıyoruz. Tamamen ücretsiz birbirimizle yardımlaşmak için kurduğumuz bir platform. Burada ben de elimden geldiğince tüm konulara, tüm sorulara yanıt vermeye çalışıyorum. Siz de hemen forum.spunkram'a girin. Aşağıda linki var. Linke tıklayın, gidin. Forum.spunkram adresine kayıt olun. Yakın zamanda çok daha güzel bir temayla, çok güzel bir biçimde, daha güvenli bir biçimde forumumuza devam edeceğiz. Şimdi onu da duyarı olarak yapmış olayım. Hemen gidin, açıklamadan gidin, kayıt olun. Çok işinize yarayacak. Şimdi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla takip edebilirsiniz. Hadi geçelim. Şimdi biraderlerim bakın. Videoda da izlediniz zaten. Videoda izlediğiniz üzere bir tane böyle partiküllere bölünme efekti yapıyoruz. Böyle bir kum taneleri çıkıyor. Kum tanelerinin de gerçi şeyini düşürmüşüm, biraz opasitesini düşürmüşüm ama bunu nasıl yapacağız onu göreceğiz. Şimdi sıfırdan yapacağız bu işi. Böyle bir video var. Tıkladık. Bu tarz bir şeyini açtık. Hatta buradan quarter. Şimdi izleyebiliriz tabii ki.
9'da.
Şimdi böyle son bölümünü izlersek.
Türkiye'de daha ucuz. Ah. Ah.
Böyle bir tane kankiler konuşma yaptım. Ve sonrasında yok olacağım için böyle bir tepki verdim. Şimdi nerede yok oluyoruz? Burada. Hemen Ctrl Shift D ile kesiyorum. Şurada başlayacak efektimiz. Yani tepki burada başlayacak. Burada bir efektimiz başladı. Sonra Ctrl D yaptım. Kopyaladım. Şimdi kopyaladıktan sonra benim buraya bir tane arka plan atmam gerekiyor. Arka planda şöyle çözdüm bu işi. Bakın ilk sahnem bomboş. İlk sahnem için şuradan buraya kadar kestim. Ve videomu aldım. Buraya pasladım. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Buraya getirdim. Üstteki videoları kapatırsak göreceğiz zaten. Sesleri de kapatalım. Şimdi böyle burada bir geçiş efektim var. Bakın böyle. Şimdi buraya geliyorum. Freeze frame diyorum. Neden freeze frame? Çünkü görüntüyü donduruyorum ilk önce. Zaten mantığı kavrayacaksınız birazdan. Görüntüyü dondurunca bunu bir fotoğraf haline getirdim. Yani bu ekranın fotoğrafını çektim. Fotoğrafını çekince onu bir arka plan olarak attım. Şimdi kendimi arka plandan ayırmak istiyorum. Bunun için mavi bir ekranda çekildim zaten. Sağ tıklıyorum. FX. Burada Keylight kullanmayacağım. Burada kullanacağım şey Color Range. Yani belli bir renk aralığını seçeceğim diyorum. Ve ilk önce ana rengimi seçiyorum. Şu birinci kalemde ana rengimi seçtim. İkinci kalemde diyorum ki artı olarak şuraları al. Bak buraları hep al. Bakın sol tarafta nereleri aldığımızı görüyoruz. Daha kusursuz olması için burayı al diyorum. Hatta yaparsak böyle görelim. Mavileri al. Ne yapalım? Şu maviyi al. Aynen bayağı bir kurtarmış olduk. Daha da mavi istersek. Süper süper. Harika. Şimdi kendim bu şekilde kestim. Gayet güzel duruyor. Alttakini silelim. Üstte kendim şu şekilde yaptım. Bakın. Burada hafif bir gölge değişimi oluyor zaten. Çünkü orada ufak renk değişimi olması da normaldir yani. Şimdi kendim burada bir maskeleyeceğim. Neden maskeleyeceğim? Şurayı görmek istemiyorum. Şimdi kankiler kendim maskeledim bu şekilde. Sol üstten de kurtulmuş olmuş. Sonra bunu ilk önce bir precompose yapıyoruz. Precompose dedim. Alttaki move all attributes, yani diyorum ki efektleri de al. Precompose'un içine at. Şöyle olsun diyorum. Bak şimdi. Keying yazdım. Bakın precompose'un içine attım ve burada artık bir efekt yok. Şimdi bunu kopyalıyorum. Ctrl D, Ctrl D ile kopyaladım kankiler. Sonra abi buradaki şeyi de kurtaramadık ama neyse ya, çok önemli değil. Uğraşsaydım keşke. Hatta gerçi bu içinde değil mi ya? İstediğimiz gibi kurtarırız. Ufak bir oynama yaptım. Bu şekilde biraz daha kurtarmış oldum yani. Çok daha uf yani. Green Box'ta çekmiyoruz yani. Ufak tefek hatalar da olacak artık. Yapacak bir şey yok. Sonra Key'in üst kısmına sağ tıklıyorum. İlk önce buradan Noise'dan Fractal Noise nerede? Fractal Noise. Ulan Match Grain attık. FX Noise'dan Fractal Noise atıyorum. Burada biraz daha kontrastlı bir görüntü almak için bunu neden yaptığımı da göstereceğim birazdan. Tabii siyah beyaz böyle zıt renklerde olsun diye böyle bir fractal noise attım. Sağ tıkladım. Color Correction'dan tint attım. Tint'i de bakalım şu şekilde kahverengi yaptım. Kahverengi yaptıktan sonra buna bir linear wipe uygulayacağım. Hatta şunu böyle yapalım. Efekt bölümüne gelelim. Linear wipe atıyorum. Transition'ın altında yani sağ tıklayıp buradan görebiliyormuşuz tabii ki. Linear wipe. Ben bazen yerini unutuyorum bunları. Sonra linear wipe'ı mesela %50'ye getirelim. Bu tarz bir geçiş efekti yapacağım ama bunu şöyle yapacağım. Alttan yukarı. Çünkü ben ne yapıyorum? Ellerime bakıyorum. O yüzden alttan kararması daha mantıklı. Yani çünkü ilk aşağıdan geliyor, ben sonra ellerime falan bakıyorum gibi düşünüyoruz. Sonra bunu da böyle. Sonrasında bu şekilde bir fractal noise yaptım. Bunu da şöyle yapalım. Sıfırda olsun. 0'a 1. Yani %100'e 1 noktacık koyalım. Sonra da ileri gelelim. %0'a çekelim. Ve bu şekilde bir efekt yapmış olalım. Şimdi alttakini de açıp izleyelim. Bu tarz bir kararma efekti yaptık ve sadece kendimize yaptık. O yüzden arka planda yeşil veya mavi olması gerekiyor ki kendimizi ortadan ayırabilelim. Çünkü Rotobrush'la falan bu biraz problemli olur ama Rotobrush'la da olur açıkçası. Olur, sadece biraz uğraştırır yani. O yüzden bu şekilde bir basit olsun dedik. Bu aradaki renk ışık değişimini çok sevmedim. O yüzden şöyle yapacağım. Alttaki videoyu uzatacağım. T'ye basıp opacity. Sonra da bunu sıfıra çektim. Arkadaki ışık değişimi bakın şimdi göze batmıyor. Bakın arkada ufak bir değişim oluyor. Şimdi göze batmıyor. Tamam. Şimdi bunları bu tarz yaptıktan sonra ikisine sağ tıklayıp seçip pre-compose. Şimdi buraya yine move all diyoruz. Move all deyip seçtiğim kompozisyon boyu kadar bunu yap diyorum falan filan. İşte altta iki tıkla seçili olsun işte ya. Yani bu Open New Composition değil de Disintegration yazalım. Efektin ismi bu çünkü. Disintegration diye bunu bu şekilde ayırdık. Bakın. Kararma başladı. Şimdi yapmamız gereken parçalanmayan partiküllere bölünme efektini uygulamak kankiler. Bunun için shatter kullanacağız. Shatter. Shatter. Simulation'da varmış mesela. Sağ tıklayıp şuradan simulation'dan atıyormuşuz. Hatta burada light burst falan da var. Neyse, bu shutter'ı attık kankiler. İlk önce burada yapacağımız şey view'ini render yapmamız lazım. Yani görmemiz gerekiyor render halini. Bakın bu şekilde gördük. Kendim de yavaş yavaş arkada öyle gidiyorum. <laughs> Bunu biraz daha düşürelim. Hızlı gideyim.
Neyse, sıkıntı değil. Burada shutter efektimizi attık. Şimdi burada basit ayarlar var. Bu basit ayarları ben Cinecom'un videosundan aldım. En azından en çalışır, en güzel ayarı orada buldum yani. Kendim sıfırdan yapmak yerine bir videoda en çalışır efekt hangisi ise onu aldım. Daha mantıklı bence. Şimdi orada anlatılan şey şuydu. Shutter efektini biliyorum. En azından nasıl çalıştığını biliyorum. Diyor ki Shape'e gel diyor. Buradan Glass'ı seç. Çünkü Glass efekti şuradan da göreceğiniz üzere bir tık daha böyle kırılma efekti olduğu için ve burada bakın çok güzel bir kırılma yani. Harbiden çok hoşuma giden bir efekt oldu bu glass. Bunu seç diyor. Sonra repetition'ını 200 yap diyor. Bunu neden 200 yap diyor? Da bak şimdi daha çok parçalara bölünecek. Hah, bak bu şekilde daha fazla parça. Tam partiküle dönüyor bu şekilde olunca. Sonra diyor ki extrusion depth'ini yani derinliğini diyor ki 0 olarak ayarla. Bakın bu şekilde yani derinlik dediği şu. Bakın 3 boyutlu göreceksiniz bak. Görüyor musun bak derinlik içe doğru gidiyor böyle kutu kutu. Kutu kutu pense. Burada diyor ki 0 indir. Yani diyor ki partiküllere böleceksin yani. Parça parça bir efekt olmasın. Halbuki o derinlik de çok güzel bir efekt. Ama şimdi burada işimize lazım olmuyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra Force 1'i açıyoruz. Force 1'i açtıktan sonra diyor ki Position. Position da şu şekilde mesela bunu tıkladık. Noktacık olarak bıraktık. Diyor ki bak nereden dağılsın. Yukarıyı seçiyorum. Yukarıdan dağılıyor. Ortayı seçiyorum. Hatta bunu mesela quarter'da izlersek belki bir tık daha rahat görürüz. Heh. Bak aşağı çekiyorum. Dağılarak yukarı çıkıyor. Görüyor musunuz? Çok güzel bir efekt. Şimdi ben bunu aşağı çekeceğim zaten ama şimdilik efekti görmek adına ortada olsun. Şimdi burada en başa getiriyorum bu kutucuğumu. Sonra derinliğimi şurada bakalım. Şuradan aynen. Derinliğim 0.10. Radius'um 0.15 yapıyoruz. Radius dediği yani şu şekilde büyük bir alan yerine daha küçük bir alanda parçalıyor. Bunu birazdan kendimize göre de özelleştireceğiz zaten. Gücünü de şurada strength diye güç var. 0.20 yapıyoruz. Bak 0.20 yaptığımda daha küçük. İlla bak böyle saçma sapan bir şey olmaya başladı. Şimdi bunu gravity yani yer çekimi efektiyle aslında daha yukarı çıkaracağız ve güçlendireceğiz. Şimdi o gravity efekt içinde physics bölümüne geliyoruz. Fizik bölümüne geldik. Rotasyon hızını sona çekiyoruz kanka. Diyor ki randomness yani rastgelelik diye çevriliyor ama bak şöyle dümdüz gidiyor ya hepsi. Randomness'ını ya oğlum full'de görsem rastgelelikten kurtarıyoruz. Bakın dümdüz hepsi çat diye kırılıp düşüyor. Randomness deyince hepsi karman çorman olacak. Bak hepsi karıştı böyle. Diyor ki en başta da viscosity'yi 0.20 olarak ayarla. Şimdi en güzel yere geldik. Yer çekimini ayarlayacağız. Yer çekimi diyorum ki yer çekimi 0.20 olsun. 3 olmasın. Neden? Çünkü yer çekimi dediğin ne olur? Partiküller yere gider. Çünkü yer çekimi hani mantıken ya yer çekiminin ne olduğunu biliyorsunuz. Partiküllerin yere düşmesini sağlıyor. Bir de diyor ki gravity direction. Gravity direction diyor 180 derece. Aşağı düşüyor diyor. Ben diyorum ki aşağı falan düşmesin hemşerim. Bunu 0 yap. Ortaya dağılsın. Gravity'nin mantığı bu. Bunda şunda yer çekimi ayarında 50 yaptık. Bakın.
Şimdi partiküller bu şekilde artık havaya doğru gidiyor. Tam ortaya da değil ama havaya doğru gidiyor. Çünkü buradaki ayarı da yaptık, 0.20 yer çekimini biraz daha terse teptirdi. En azından 0'ı seçtiğimiz için. Şimdi geldik keyframe'leme işlemine. En başa geldik. Bak en başa. En başta kanki şurada force 1'deki position ayarına tıklıyorum. Şuradaki radius'a tıklıyorum. Radius'ta alan, yani kapsadığı alan, kapsadığı alanı da değiştireceğim. Çünkü daha şu an daha tam gövdemdeyim. Bunu açmam gerekiyor. Radius'unu da açtım. Viscosity ve yer çekimini de açtıktan sonra en başa keyframe ekledim. Şimdi diyorum ki en sona gel. Hatta şöyle yapalım, sonradan onları artırırız. Şimdi normalde bizim şu nerede? Ha. Bu kutucuğumuz yukarı doğru gitmesi gerekiyordu. En başa gelmek istersem U'ya tıkladım. En başa geldim. Şunu da ta en alta çekeceğim. Ne biliyor musun bu? Force 1 position, yani etki ettiği alanı en aşağıya getirdim. En aşağıya götürdüm. Sonra oradan yukarı doğru dağılmaya başladı. Çünkü öyle yani aşağıdan başlaması istiyorum. Sen istersen bu force position'la oynamazsın. Direkt gövdenden dağılırsın. Ama ben öyle istemiyorum. Çünkü ben yaptığım hareket öyle. İlk önce elime bakıyorum, sonra yukarı doğru çıkıyor. O yüzden position'la oynamak zorundaydım kanki. Şimdi sonra ileri doğru geldiğimde bakın yukarı doğru gidiyor. Sonra radius'unu artırıyorum. Bakın radius'u tam kollarımda kapsayacak şekilde. Hah. Tam istediğim burası yani aslında. Bir tık 0.33 demişim. 0.40 olsun. Hah. Biraz da böyle tam kollarımın yanına doğru da açılsın. Viscosity 0 yapıyorum. Viscosity de şu daha iç içe oluyor. Bunları açmam gerekiyor viscosity'de. Ona sanırım açıklamadım az önce. Gravity'yi de iyice artırıyorum. Yani yer çekimini terse doğru iyice artırıyorum. Bakın 0.6 yaptım. Ha, çünkü neden? Bak yukarı doğru çıktı bütün gravity. Ya bunları zaten izleyerek çözersin kanki. Bunları benim anlatmama gerek yok. Şimdi başlatıyorum. Şimdi izlersek bak böyle karanlık geliyor ve dağılıyorum. Aslında çok güzel duruyor. Lakin burada bir tık gözüme şey çarptı. Halen tam yukarı gitmemiş. Position'da o yüzden biraz daha mesela yukarı çeksem nasıl olur? Position'da mı çözeriz? Yok, bu işi position'da çözemeyiz. Gravity ile çözeriz. Aynen. Gravity'yi de çok mu artırdık lan? Mesela 0.90 yapsak. Aynen, Gravity'yi bir tık daha. Bir de böyle izleyelim. Lan keşke bir Green Box stüdyomuz olsaydı be. Adamlar ne güzel Green Box yapıyor. Biz hala şurada mavi çadır önündeyiz ya. Hayır neyse. Şimdi bak burada kararma geldi. Hah bak böyle bir tık daha ya. Havada kalmadı hiçbir partikül. Yukarı doğru geçti. Orada videoyu bitirebilirim en azından. Şimdi bu tarz kalın, yani daha doğrusu büyük parça partiküllerimizi yaptık. Bir de size başka bir yöntemle nasıl diyeyim karıncalanma partikülleri yaptıracağım. Bak şimdi kankiler.
Bunu da Cinecom çok güzel yapmıştı. Sağ tıkladım. Solid açtım bir tane. Solid'imin ismi Noise olsun. Bu noise zaten her yerde kullandığım bir efekt. Tamamen grain için muhteşem bir efekt. Efekt dedim. Noise'a geldim. Add grain dedim. Add grain dediğimizde ilk önce bunu final output yapıyorum. Yani ön izleme olarak görme diyorum. Intensity'yi 10 yapıyorum. Size'ını da 10 mu yapayım? 10 yapıyorum aynen. Sonra şuradan softness'ını düşüyorum. Çok düştüm ben. 0.3 yapsak. Yok, çok fazla oldu. 0.03 yapsak. Güzel. 0.01 yapsak da çok bir şey fark etmiyor. Tamam. 3 olsun. Şimdi bunu yaptık. Burada renkli. Bizim grainlerimiz renkli. Onu düzeltmemiz lazım. Color'ı monokrom yapmamız lazım. Monokrom zaten siyah beyaz demek. Monokrom grain yaptık. Sonra monokrom grain'imi kapattım. Gizledim. Şimdi bir tane daha disintegration efektimi CTRL D ile kopyaladım. Yukarı attım. Yukarı attıktan sonra bunun ayarlarını değiştireceğim. Shape'e geldim. Glass demedim. Custom dedim. Dedim ki ben bu şey nasıl derler? Partikülümün tarzını kendim yapacağım dedim. Custom dedim. Dedi ki tamam baba custom da ne koyacağız dedi. Ben dedim ki gel baba noise koy dedim sen oraya. Bakın. Şimdi noise koyduktan sonra bir de şey diyorum. Effects and mask diyorum. Çünkü efektten al diyorum bu gücü. Çünkü bir noise videosu atladım. Dedim ki efektten al. Bak bu şekilde efektten aldı ve efekte de bir noise efekti ekledi. Biraz daha ileri gidersek görebiliriz. Hah bak şimdi kapatıp açtığımda göreceksiniz. Bak bu tarz bir efekt yapmış oldum ve güzel de bir efekt oldu açıkçası. Hah. Bu tarz bir noise efekti yaptım. Tamam, güzel. Bakayım ilerilerde de pek problem yoksa. Bir tık işte bunun opasitesini bu yüzden kıstım. Çok karman çorman oluyor bu şekilde. Hah, bu tarz daha iyi gibi. Bunu koydum. Sonra videomun sadece şunu da böyle yapalım. Ses diyelim. Sesimi koydum. Sonra bir de bir efekt, ses efekti attım. Bak burada disintegration diye bir efekt var. Bu neyse. İnternetten indirdim işte. Şuradan LL tuşuna iki kere basıyorum. Hangisi koyalım? Şuraya koyalım. Ctrl Shift D dedim. Ha, sesi atamadık ki. Videonun sesini atamadık. Heh. Videonun ilk önce sesini atalım. Aynen. Görüntüsünü kapatalım. Bu video sesi olsun. Video ses olsun. Bu da ses efekti olsun. Şimdi ses efektimizin de hatta L'ye bastım. Audio levels, yani sesi artırdım biraz daha. Şimdi izleyebiliriz kankiler.
Çok kötü bir haberim var. After Effects crash verdi. <laughs> Hata verdi lan After Effects. Ulan ne adamsınız be. Kankalar. Evet. After Effects'imiz hata verdi kankiler. Sonuç olarak bu işte. Bu tarz partikül martikül uçuşuyor. Crash vermeseydi <laughs> crash vermediği halini gösterecektim kankiler ama After Effects'imiz yediği için size bu halini gösteriyorum. Zaten video başına da dönerseniz sonucu izleyebilirsiniz orada kankiler. Aynı şeyi yapıyorum yani. Yaptığım şey aynısı tamamen. Biraderlerim, bropalarım. Dediğim gibi forum.spunkram'a kaydolmayı, üye olmayı unutmayın. Ve Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan da Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Ve zilleri de açarsanız her yeni bu şekilde güzel videoyla yani bildirim almış olursunuz kankiler. Ama en önemlisi gerçekten forum.spunkram. Çünkü büyüdükçe daha fazla, daha hızlı yardımlaşabiliyoruz kankiler. O yüzden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.